Kanalıma hoş geldiniz ve aileme de hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben gerçekten çok iyiyim çünkü benim katıl videom açıldı. Çok şükür arkadaşlar. Katıl videom açıldı çok şükür. Katıl videom ne ya? Katılım açıldı. Ben çok mutluyum gerçekten. Helal annem. Çok mutluyum gerçekten. Hatta şu anda, şu an yani şu an bile size söylemeden beş tane kişi katıla katıldı. Katıla katıldı. <laughs> Arkadaşlar <clears throat> hasta olacağım galiba. beş kişi katıla katıldı yani arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Siz de katıla katılmayı unutmayın. <laughs> Bir de burada arkadaşlar e, kanalımın şurasında, şuralarda bir yerde e, teşekkürler şeyi var, e, simgesi var. Ona da eğer dokunursanız bana çok destek olursunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Katıla da bugün inşallah video çekeceğim Gürkan'la. Belki de çoktan çekmişim de siz yani bu videoyu sonra görürsünüz. Ama ben katıla bu videoyu çekeceğim videoyu bugün bugün ekleyeceğim inşallah. Gürkan gelsin. Çok güzel bir e, video fikri düşündüm aslında ben. Gürkan gelsin, onu çekeceğiz. E, katıla ekleyeceğiz. Bugün ekleyeceğim ama siz bu videoyu çok sonra göreceksiniz. Ama ben bu videoyu başka... Ya arkadaşlar işte siz anladınız beni ya. <laughs> Neyse bugün dün dün misafirim vardı. Evet, hemen size göstereyim. Dada! <laughs> Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Gözler kör olsaydı da görmeseydi bunları. Nereye çıkacaksın? Sidelya yerinde durmuyor. Hasta yerinde durmuyor. İlaç içireceğim ona, yerinde durmuyor. Gel hadi havuçlu ilacımızı içelim. Evet, havuçlu. Çilekli mi? Çileklinin Sidelya'nın bir sürü ilacı var, size göstermiştim. O turuncu, böyle bir tane turuncu ilacı var. Ona havuçlu ilaç diyorum. Havucu çok sevdiği için. Havuçlu ilaç deyince hemen içiyor yani. Gel hadi anneciğim, sana havuçlu ilaç içireyim. Çilekli. <laughs> Çilekli ilaç içecekmiş. <clears throat> Gerçekten ben de hasta olacağım galiba arkadaşlar. Neyse, eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ailem büyüyor arkadaşlar. Abone sayım gün geçtikçe kanalım büyüyor. Hepinize gerçekten kalbimden çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız. Desteklerinizi de katıla da bekliyorum. Burada da teşekkürler butonu var arkadaşlar. Orada da bana ona dokunursanız bana çok büyük destek olursunuz. Bu evden belki kurtulurum. <laughs> Belki bu evden kurtulurum inşallah. Zaten kurtulacağım yani, bize ev çıktı da inşallah. O zaman da arkadaşlar çok güzel videolar çekeceğim inşallah size. Kanalım da büyüyor çok şükür. Çok mutluyum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım nice nice dört milyonlu abonelere, bir milyonlu abonelere. Şu anki hedefim elli bin. <clears throat> Yani size daha önce söylemiştim. Siz bunun üstesinden gelirsiniz arkadaşlar. Ben size inanıyorum. Siz bunun üstesinden gelirsiniz. Benim kanalımı büyütün. <laughs> Benim kanalımı büyütün arkadaşlar. Neyse hadi videomuza geçelim. Ama ilk önce Sidel'e ilacını içirelim. Bakın bugün hava bozuk. Bugün hava çok bozuk. Nereye anneciğim? Bak kimse yok dışarıda. Bak bak. Dışarıda hiç kimse yok. Hiç kimse. Evet. Gel içeriye geçelim. Anneciğim dışarıda kimse yok. Anlamıyor, dışarıda oynamak istiyor. Ama bakın dışarıda kimse yok. Çünkü gerçekten hava çok soğuk. Ve Sidelya bunu anlamak istemiyor. Ver. Gel elma. Tamam içireceğim ben. Ver suyu. İç suyu. Ben içmeyeceğim annem, sen içeceksin. Ben içtim şimdi. Wow, havuçlu havuçlu bu. Tamam anneciğim, havuçlu iç, sonra sana bir daha çilekli içireceğim. Gel. Gel. Evet havuçlu iç. İç. Aferin benim kızıma. Gel su iç. Gel. Gel su iç. Helal. Helal. Aferin benim prensesime. Benim annem hasta mı olmuş? Kıyamam. Ha? Uyuyacak mı? Tamam hemen uyutayım annem seni. Kapıyı mı kapatayım? Evet anneciğim dışarıda kimse yok, gördün mü? Herkes evinde e e yapıyor. Bebekler evinde e e yapıyor. Evet sen de bebeksin ya. Evinde e e yapacaksın. Ya Elbi kıyamam. Gel sarılalım. Ya Elbi. Hadi gel ayakkabını çıkarayım. Bu tarafta dur annem, bu tarafta dur. Gel ayakkabını çıkarayım. Sonra seni e e yaptırayım, olur mu? Heh. Ceketini de çıkarayım. Heh. Hadi gel. Evet o güzel. Var. Biz alışverişe çıktık. Ramazan öncesi alışveriş, ev alışverişi. Yani Ramazan ev alışverişi bu. Daha markete daha e, ma- e, market alışverişi yapmadık. Sadece şu an ev alışverişi yapıyoruz Sidel'lere. Bakın şalım falan kaydı. Merhaba, babası Sidel'e bebek aldı. Sidele bebeğini göster. Hemen hemen size gösterecek bebeğini. Bakın babası Sidel'e bebek aldı. Sidele seçti. Yeşil seçti. Yok mu?
Ya var da çok küçük, aşırı küçük, bir de yüz milyon. Giderim onu alırım, yüz elli lira daha iyidir.
Ha. Tamam.
<laughs>
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing.
Arkadaşlar şimdi size hemen aldıklarımı göstereyim. Bakın şöyle bir koltuk kılıfı aldım şöyle. Sonra şöyle de bir tane bu gri için. Bu da e, krem rengi olan için. Şöyle iki tanesini. Şöyle de bu ampulü aldık. Banyo için aldık. Bakın şurada üç tane var. Bunları da eve asacağız. Ev çok karanlık çünkü bakın şöyle. üç tane çıksa ha. Bakın şundan üç tane aldık. Bayağı uzun bakın yani şöyle bayağı uzun. Şöyle güller aldım bunları vazoya koymak için. Evet. Şöyle güller aldım bakın şöyle. Kaç tane aldık aşkım bunlardan?
sekiz olması lazım.
sekiz tane aldım bakın şöyle çok güzel. Bunu televizyonun yanına koyacağım. Bakın şunu da aldım, görüyor musunuz? Şunu da aldım.
Bakayım.
Şöyle bir şey de aldım Ramazan için. Bunu mutfak dolabına asmayı düşünüyorum. Şimdi evi zaten düzenleyeceğiz beraber görürsünüz. Bu da bunu da televizyona koymak için aldım. Televizyon arkasına bunu Gürkan yapacak.
Evet.
Bu ne? Bunlar kablolar falan. Bu da Ramazan sofrası için aldım. Bakın bu böyle silinebiliyor. Şöyle silinebiliyor yani. Her dakika yıkamamak için en güzeli. Ramazan için aldım bunu. Ve çok şey vardı. Renkli renk. Bakın. <laughs> Aşkım perdeledi nerede? Heh. Arkadaşlar bakın şöyle bir perdeledi de aldım. Bir netlesi. Heh. Şöyle bu da üç metre. Bunu da beraber koyacağız şimdi. Asabilirsin değil mi bunu?
Hı hı.
Tamam. Canım onu da getirir misin? Dur bir tane daha şey var. Ha. Bakın şöyle bir şey de aldım. Bunu da var aşkım. Ha. Bakın bunları Ramazan için aldım. Şöyle bunun üzerinde streç var. Bu streçi kaldıracağız. Işık çıkarmıyor değil mi bu? Bu sadece böyle. Şöyle. Bakın şu dağınıklığa bakın. Şöyle. Şimdi ben o köşeyi düzenleyeceğim. Şuradaki köşeyi Gürkan'da. Şunu yapacağım. Aşkım bu kablo bağlanır mı sence? Kapatayım mı ışığı?
Bir kapatacağız da şey olabilir.
Şunu böyle bağlayacak şimdi bu.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Arkadaşlar bakın şunu koyduk. Bir de şuradakini koyduk. Şimdi Gürkan şuradakini de koyuyor. Bakın evin ferahlığını görüyor musunuz? Ne kadar ferah oldu. Şuna şimdi yani bakmayın, şimdi düzelteceğiz bunları da. Bakın şunları böyle içinden çıkardık. Şöyle. Ne kadar.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't wait.
Dada! Arkadaşlar bakın nasıl oldu ev. Şurayı sadece sileceğim şimdi ben. Ee, bezle. Kendi videom da yayınlandı. Yayında izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın nasıl oldu ampuller. Böyle oldu. Gerçekten ben çok beğendim ya. Bakın burayı da böyle koydum. Şöyle koydum. Sidelya kumandayı verir misin bebeğim? Sidelya'ya buraya şey koydum böyle. Çünkü ee, şey koltuğu kirle, kirletmemesi için, bir de orada yemek istiyordu, ağlamaması için. Oraya böyle şey koydum. Bakın benim videom yayında arkadaşlar, izlemeyi unutmayın. Bakın şöyle bir şey koydum ben. Vazom yoktu. Vazo alacağım. Vazo aldığımda bunu buradan kaldıracağım. Bu da böyle çok hafif olduğu için böyle ucunda böyle çıkıyordu bu. O yüzden ucuna da böyle bir şey koydum. Bakın şu görselin güzelliği ne kadar güzel. Ben çok beğendim gerçekten arkadaşlar. Bir, bir dahaki gidişimde inşallah daha fazla gül alacağım bunlardan. Böyle daha bol bol dursun diye. Bakın burası böyle oldu.
Ben e, bu spatı siz ne diyorsunuz buna bilmiyorum. Biz spat diyoruz. Bu spatı böyle tersine çevirdim. Tersine çevirince de bakın şöyle oldu. Bu yanmıştı ya. Bunu Gürkan bir daha yaptırdı. Dada. Bakın mutfağımı da böyle koydum. Ramazan'ın bereketi hepimizin üzerinde olsun inşallah arkadaşlar. Bakın bu da böyle bir şey aslında. Burası da böyle bu, bu mumu yakıyorsunuz. Buradan böyle koku falan veriyor. Ama şimdi yakmadım. Yani yemek yaptığımda falan güzel böyle yakarım belki ambiyans ambiyans olsun diye. Bunu da böyle aldım. Ramazan böyle yani ben çok böyle Ramazan'ı hissetmeyi seven biriyim. Şimdi Sidelya de burada makarna yaptım ama makarnasını yedi. Bakın bu çiçekleri de bu köşeye koydum. Bunları şimdi Gürkan su dolduracakmış. Dolaba koyacakmış. Patates kızartacağım bu arada Gürkan. Patates kızartacağım bu arada arkadaşlar. Ne? Süt mü? Süt mü?
Evet.
Tamam anneciğim. Evin geneli nasıl oldu? Daha aydınlık olmadı mı? Bakın şöyle. Daha aydınlık olmadı mı ev arkadaşlar? Bir de tabloyu da değiştirdim. Daha aydınlık oldu bence ya. Değil mi? Bence de size mutfağı da göstereyim. Tada! Bakın. Bakın şu perdelerimi de koydum ben. Perdelerimi nasıl göstereceğim? Bakın perdelerim nasıl? Sidelya çok beğeniyor. Şuradan böyle ayarlayabiliyorsunuz böyle. Ben çok beğendim. İşte film falan izlerken bayağı güzel oluyor. Böyle yani ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle. Güzel oluyor yani ya. Aşkım perdeleri çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Televizyon arkasına da böyle led koydum. Ne kadar güzel oldu. Gerçekten çok farklı bir hava kattı eve. Bakın rengarenk oluyor yani. Aynen şu köşelerindeki şeyler de çok güzel. Kendi videomu açmışım bu. Perdenin ışıklarını her dakika istiyor Sidelya. Her dakika istiyor hani. Yok anneciğim. Bakın şöyle.